Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mayasız üç iki bir poğaçası yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. üç paket kabartma tozu, iki su bardağı yoğurt oda sıcaklığında olacak, bir su bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta akı, bir tatlı kaşığı tuz, dört buçuk su bardağı un. Üzerine bir adet yumurtanın sarısı, susam ilave edecek arkadaşlar. Yapmaya başlayalım. Arkadaşlar yağımı kabıma ilave ediyorum. Yumurtanın beyazını da, yoğurdumu da ilave ediyorum. Tuzumu da ilave ettim. En son kabartma tozlarını ilave edeceğim. Bir su bardağıma koyuyorum arkadaşlar. dört su bardağı koydum arkadaşlar. Kalan unumu da en sona koyacağım. Yumuşak bir kıvam olursa o zaman koy-, koyacağım. üç tane kabartma tozumu da koyuyorum. Elimizden iyice harmanlayalım hepsini. Yoğurmaya başlayalım.
Hamurumu toparlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hamurum hazır. Toparladım etrafını. Elime bir miktar yağ alıp yuvarlak daire şekli veriyorum şeklini. Şeklini kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Ele yapışan hamur oldu arkadaşlar. Ben yarım su bardağı da kullandım. beş su bardağı un kullandım arkadaşlar. Yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar poğaçalarımı yaptım. yirmi yedi tane çıktı benim malzememden, hamurumdan. Üzerlerine yumurta sarısını sürelim. Sabah kahvaltılarına diye hemen yapabileceğiniz bir poğaça arkadaşlar. Çay hazır olaş tane yap- yapabilirsiniz hemen. Üzerine susam koyuyorum arkadaşlar. Çörek otu diye de koyabilirsiniz.
Arkadaşlar içinin tepsimin birisine ben peynirli yaptım. Peynir, patates, onlar da güzel oluyor. yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde pişireceğiz arkadaşlar. Susamlarını da üzerine döktüm. Fırınıma götürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar poğaçalarım pişti. Hazır. yirmi yirmi beş dakikada diye pişirdim fırınımda. Fırınınıza göre bir iki dakika değişebilir pişirme süresi. Göstereyim arkadaşlar. Yumuşacık oldu. İçi de böyle arkadaşlar pişti. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.